Merhaba. Nasılsın? Nasılsın yavrum? Nasılsınız kuzularım? Nasılsınız bir tane? Gel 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 ağzınızı yiyeyim sizi. Ne haber oğlum? Dur dur. Dur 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 dur. dur. Oğlum ben sizi aç bırakır mıyım? Gel. Al bakayım. Araba geliyor. Dikkat ediyorsunuz. Araba geliyor. Araba geliyor yavrular. Bak. Al bakayım çocuğu. Hop aferin benim çocuğuma. Aferin benim yavruma. Gel bakayım Süper Mario. Gel buraya gel gel gel. Gel. Lan oğlum çabuk adam kaptırdım vallahi. Gel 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 gel. Arabalara dikkat edin yavrularım. Kara kurt. Aslanım al bakayım. Hop yavaşla elimi götürecek kere ta. Sese bak. Sese bak. Of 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 of. Bunu da ben yiyeyim dur. Al bakayım al bakayım. Hop aferin oğlum. Ha.